Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Jenga oynayacağız.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Halil Emir başla bakalım. İlk başta sen başla.
Ben şöyle en alttan başlayacağım.
Tamam, en alttan alıyorsun.
Sana doğru böyle çektiriyorum.
Tamam, çektirdin. Şimdi en üste koyuyorsun. Koy bakalım en üste. Öyle öyle değil.
Yani böyle
Bittik böyle diklemesine. Evet.
istediğim yerim.
Evet. Şimdi ben alıyorum.
Bak bak, en tehlikeli yerden, en tehlikeli yerden alacağım.
Evet, ben de aldım.
Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Evet, şimdi en üste koyuyorsun. Evet.
Kulede çok tehlikeli bir yer var ha.
Kulede çok tehlikeli bir yer var. Ha, evet.
Ben şimdi
Ben de buradan almaya karar verdim. En tehlikeli bölge. Tamam, elleme fazla istersen. <laughs> Tamam tamam, elleme, dur bir dakika.
şuradan
Ben koyayım. Tamam.
şurası olur mu diye. Bana böyle
Evet. Tehlikeli yerden aldı arkadaşlar Halil Emir. Aldın mı ablacığım?
dur çektireceğim.
Alamadın mı? Ha, çektirecek misin daha? Tamam.
Şu birazcık şöyle.
Hadi Halil Emir.
Aldım.
Aldın mı? Evet arkadaşlar, Halil Emir taşını aldı.
Aldım. Aldım.
Şimdi yukarıya koyacak. İnşallah yıkmadan koyabilirsin Halil Emir. Vay. Şimdi sıra bende galiba. Ben de şuradan alayım.
Yıkılmak üzere.
Yıkılmaz yıkılmaz.
Yıkılmak üzere ha.
Tamam, şimdi sen al. Tamam, elleme hiç oralara. Hiç elleme oralara. Hadi bakalım Halil Emir'de sıra arkadaşlar.
Şunu alayım mı?
Yani bence orada alırsan düşer. Ben sana söyleyeyim.
Şunu?
Tamam, oradan alabilirsin. Bir üstten al bence.
Ne?
Bence bir üstünden al. Şuradan al.
Şuradan mı? Şuradan. Şuradan mı?
Al oradan. Al. Çok dikkatli bir şekilde Emir aldı gerçekten arkadaşlar.
Olmadı. Şuradan.
Ama sıra bende. Şimdi taşını yukarıya koy, sonra ben alacağım.
Affedersin Ceren'cim.
Önemli değil Emir'cim. Ama bir tık... Aa.
Affedersin. Ha?
Aa, bak yanlış yere koydun. Dur ben halledeyim. Şunu şöyle. Şunu da şöyle.
Evet.
Evet. Şimdi bugün Jenga oynamaya karar verdik arkadaşlar.
Çadırımı göstersene bir.
Tamam, çadırını da gösterelim ama bugünkü...
Dur kamerayı.
Heh. Hadi gel gör.
Kamera.
Sallanıyor.
Hadi koy yukarıya taşını çabuk.
Buraları böyle çatı yapacağım.
Hadi tamam, bırak. Yıkıldı. Ve oyunun kazanan Halil Emir.
Aha. Aha.
Tebrik ederim.
Anne ben.
Hadi görüşürüz arkadaşlarına.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi videoyu çok, çok yapacaktık.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Siz